Merhaba, iyi akşamlar. üç Kasım iki bin yirmi dört. İzmir Fuarı'ndan aldım bunu. Ant. Ant, Yön, Kadro, Varlık, Akbaba. Bunları babam alırdı. Abdullah Gürsoy, Sandı Muhtarı. Evde okurduk. Özellikle Akbaba bizim evimize bir güzellik, bir kahkaha getirirdi. Evet. Ve ben dergiler hiç bitmeyecek zannederdim. O kadar kaliteli yazarlar, o kadar uygun fiyat ve her şey o kadar uygun. Ortam, alın, alışveriş, takipçiler, aboneler. E işte bu hayat insanı bazen başka noktalara götürüyor. Siyaset de böyle. Demokrat Parti, Adnan Menderes, Celal Bayar, arkadan Adalet Partisi, Demirel, arkadan Erbakan, Türkeş, Bülent Ecevit dönemi, İsmet İnönü'nün bittiği, Ecevit'in başladığı dönem, onun arkasından da siyaset olanca hızıyla koalisyonlar, askeri ihtilaller ve e, yeni dünya düzeni, şekil, bütün dünyada. Harika günler. Bugünler daha iyi. Neden daha iyi? Bir gazeteyi, bir dergiyi bir kişiye, bin kişiye, beş bin kişiye gönderebilirdin. Şimdi internet var, sosyal medya var. Sorunlar olsa da çok önemli değil, geçici. Basıyorsun düğmeye, Avustralya emrinde, Japonya emrinde, Brezilya emrinde, Kanada emrinde. Birkaç dakika sonra kocaman bir video oradaki haber sitelerine, gazetelere ya da arkadaşına veya gruplara hemen gidebiliyor. Neymiş bunun başlığı? Ya bakalım yılına. Yılı neymiş bunun? on dört Mayıs bin dokuz yüz altmış sekiz haftalık dergi sayı yetmiş iki yüz yirmi beş kuruş. bin dokuz yüz altmış sekiz. Evet. altmış sekizden iki bin yirmi dörde gün seçim günüdür. Evet.
Yani demek ki ne oluyor? Tarih birileri için çabuk değişiyor, birileri için değişmiyor. De Gaulle geliyor. De Gaulle e, uzun boylu bir e, Fransız liderdi ve onun için özel bir karyola yaptırmışlardı. Eskiden karyola deniyordu. Şimdi de mi deniyor acaba, denmiyor mu işte, neyse yani. Fransa Cumhurbaşkanı General de Gaulle. Metin Toker hakkında. Sunay'ın gezisi. Hart'ın marifeti. Plan çaresiz. Banka enflasyonu. Bir bakalım bakalım şuradan güzel bir yere yavaşça giriş yapalım. Banka, kapitalizmin <clears throat> varlık sebebi, can damarı, kalbi, beyin, her şey. Maliye Bakanı Cihat Bilgehan, bin dokuz yüz elliden bu yana on yedi yılda on yedi bankanın tasfiye edildiğini ya da edilmekte olduğunu açıklamıştır. Bu bankaların yöneticisi ve mensuplarından seksen dokuzu hakkında savcılıklarca açılması gereken soruşturmalar çeşitli tarihlerde çıkarılan af kanunları dolayısıyla düşmüştür. Bak sen şu işe. Yani Allah Allah diyesi geliyor insanın yani. Ne olmuş? Bazı bankaların yöneticisi ve mensuplarından seksen dokuzu hakkında savcılıklarca açılması gereken soruşturmalar çeşitli tarihlerde çıkarılan af kanunları dolayısıyla düşmüştür. Yani bu bankaların tasfiyeye uğratılması sebepleri ise ya yedi bin yüz yirmi dokuz sayılı kanun hükümlerine uyamamak ya da taahhütlerini yerine getiremeyecek kadar zaafa uğramış olmaktır. İşbirlikçi sermayenin çeşitli oyunlarını örtbas etmek, piyasa dalaveralarını gizlemek için bakan, Bankalar Kanunu'na konulan hükümlerin asıl amacı böylece ortaya çıkmaktadır. Zira Bankalar Kanunu'na göre usulsüz kredi veren banka yöneticisi pek az bir ceza ile bazen de sadece para cezası ile kurtulabildiği halde bankalarla ilgili haberleri yayınlayan basın mensupları yetmiş altıncı maddeye göre altı aydan üç yıla kadar hapis ve bin liradan on bin liraya kadar para cezası tehdidi altında tutulmaktır. Tutulmaktadır. Bu tehdit gerçeğe uygun haberlerin yayınlanmasına dahi önlemektedir. Evet. Nasılmış? Evet. Her şey demek.
Tekstilde kriz. Gençliğe baskı. İstanbul Teknik Üniversitesi Talebe Birliği eski başkanı Hasan Yalçın. yirmi Nisan'da başlayan İnsan İstanbul Yüksek Teknik Okul Talebe Birliği Kongresi. Teknisyen ihtiyacı. Öğrenci gösterileri Fransa'ya sıçradı. Amerika ile Kuzey Vietnam arasında başlayan zirve görüşmelerinin bütün dikkatleri Paris'e çevrildiği sırada Avrupa'yı sarsan öğrenci gösterilerinin Fransa'ya sıçraması geçen hafta eğitim meselesini ön plana itmiştir. Fransız üniversitelerindeki köhnemiş eğitim metotlarını ve bir fakültenin kapatılmasına, kapatılmasını protesto etmek isteyen Sorbonne Üniversitesi'ndeki öğrencilerin polis tarafından sert şekilde dağıtılması üzerine patlak veren çatışmalar kanlı gelişmelere yol açmıştır. Öğrenci gösterilerinin nedenleri üzerine The Times'ta yayınlanan bir incelemeyi bu hafta ikinci sayımızda bulacaksınız. Doğan Özgüden. Gün seçim günüdür. Evet. Adalet Partisi'nde şaşkınlık. Ezildiğin yeter, davran artık. Fakat iptal kararı karşısında en büyük darbeyi yiyen şüphesiz Adalet Partisi olmuştur. Demirel iktidarı ilk kırk sekiz saat içinde şaşkınlıktan kendisini kurtaramamış, ne diyeceğini şaşırmış, sadece Devlet Bakanı Seyfi Öztürk bir şey söylemiş olmak için kanunun usul ve esas bakımından doğruluğu kabul edilmiştir. Meclisin toplanıp yeni bir kanun çıkarması bahis konusu değildir. Toplanmak için gerekli şartlar anayasada bellidir. Kanunun heyeti umumiyesi iptal edilmemiştir demiştir. Celal Bayar Ankara'da. Evet. Ne diyoruz? İşte bak. Çözmezsen konuları, bu konular iki bin yirmi dörtten de iki bin seksen dörte üç bin bilmem kaça da gider. Kendi davası için savaşmayan savaşır, düşmanının davası için demiş atalarımız. Saygılar, sevgiler, hürmetler. Güzel bir fuar geçirdik. Kitap fuarı başarılıydım. Katkı koyan arkadaşlarıma, derneklere, sendikalara, asil kardeşlerime teşekkür ederim. Çok şeyler borçluyum. Harika şeyler oldu. Ee, güzellikler oldu. Her birine ayrı ayrı teşekkür ederim. Kitaplarımı imzaladım. Yüze yakın kitabımı ücretsiz dağıttım. Verdim. Eski kitaplarımdan da götürdüm. Bana da değerli yazarlar, şairler, gazeteciler, arkadaşlarım kitaplarını hediye etti. Onları da sakin sakin Kasım'ın içinde tanıtacağım. Hoşça kalın, dostça kalın, güzellikler içinde kalın. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. İyi günler.